Yanlış. Peki camide yapılan ibadet mi ki cemevinde yapılana ibadet değil diyorsun? Ben sana başka bir şey söylüyorum bak. Olaya başka bir yerden bak. Sana bambaşka bir pencere açıyorum. Camide yapılan da ibadet değil. Namaz ibadet değil. Oruç ibadet değil. Hac ibadet değil. Ne peki? Nüsuk. Kur'an'da bunlar nüsuk olarak anılıyorlar. Menasik olarak anılıyorlar. Tekrar edilen sembolik hareketler demek. İbadet ne peki? İbadet camiden çıktıktan sonra veya cemevinden çıktıktan sonra hayatın içinde yaptığın şeyler ibadet. Mesela kul hakkı yememek, doğru olmak, dürüst olmak, yoldan taşı kaldırmak, sokağa tükürmemek, yukarıdan aşağı kilim çırpmamak, güler yüzlü olmak, insanlara iyilik yapmak, yoksula yardım etmek, yoksulluğu ortadan kaldırmak için mücadele etmek. Bu yoksulluk neden var diye sormak. Bu kız çocukları neden diri diri gömülüyor diye sormak. Kadınların hakkını savunmak. Bunların hepsi ama hepsi ibadettir. İbadet çalışmak, yapmak, bir şeyi ortaya çıkarmak demek. Şimdi böyle baktığın zaman ne olmuş oluyor? Esasında camide yapılan da, cemevinde yapılan da ibadet olmuyor. Camidekiler ve cemevindekiler bir takım sembolik hareketleri tekrar ederek kendilerince bir eğitim metodu uyguluyorlar. Alevi eğitim metodu semah üzerine, Sünni eğitim metodu işte namaz üzerine, hac üzerine, oruç üzerine. Birisi bir ay, birisi on beş gün, tamam. Lütfen bunları tokuşturmayınız. Lütfen bunları yarıştırmayınız. Her iki tarafta birbirinin nusuklarını yapabilir. Her iki tarafta birbirlerinin nusuklarına iştirak edilebilir, edebilir. Nasıl olsa sembolik hareketlerden ibarettir. Allah'ın istediği de esas bunlar değildir. Allah'ın istediği bizden esas itibariyle, esas itibariyle istediği. Ne camide gece gündüz namaz kılmaktır, ne de cemevinde gece gündüz e, deyiş söylemektir. Saz çalmaktır. Bunlar nedir? Bunlar bir takım eğitim metotlarıdır. Kimin meşrebi hangisine uyuyorsa oraya gitsin. Asıl ibadet cemevinden veya camiden çıkınca başlıyor. Yani ben bir Alevi'ye Çok iyi saz çalıyor. Cem erkanını iyi yerine getiriyor. Sabah dönerken hüngür hüngür ağlıyor. Veya bir sünniye camide iyi namaz kılıyor. Bir ay oruç tutuyor. Büyük bir aşkla haçta gidiyor geliyor diye iyi bir insan gözüyle bakamam. Bunların daha henüz iyi bir insan olduğu daha belli değil. Nerede belli olacak? Camiden veya cemevinden çıkınca hayatın içindeki davranışlarına bakacağım. Mesela yalan söylüyor mu, söylemiyor mu? Kandırıyor mu, kandırmıyor mu? Aldatıyor mu, aldatmıyor mu? Kul hakkı yiyor mu, yemiyor mu? Elindeki ihtiyaçtan fazlasını paylaşıyor mu, bölüşüyor mu? Zalime, zulme ve haksızlığa karşı bir ses yükseltiyor mu? İnsanların ya işine yarayacak bir şeyler üretiyor mu? Onları kendisi için değil, ihtiyaç sahipleri için paylaşıyor mu? Buna bakacağız. Eğer buralarda iyiyse, ister Sünni olsun, ister Alevi olsun, o iyi bir kişidir. Buralar zayıfsa ne işe yarar? Senin sabahtan akşama kadar camide namaz kılman, gidip esnaf dükkanını açıyorsun, insanları kandırıyorsun, fahiş fiyatla veriyorsun. Kara borsacılık yapıyorsun. Devlet dairelerinde çalışıyorsan, kamu görevliysen rüşvet alıyorsun ve veriyorsun. Sana verilen mevkiyi nüfuz için kullanıyorsun. Ayrımcılık yapıyorsun. İmtiyaz yaratıyorsun. Kendi tarafını tutuyorsun. Dolayısıyla inançlara ve ritüellere değil, davranışlara bakacağız arkadaşlar. Davranışlara. Bak bunu yaptığınız zaman bir sürü sorun çözülecek. Çorap söküğü gibi çözülecek. Ha nasıl olsa sembolik hareketlermiş. Oraya gitmemize bir mahsur yok. Orada gideriz. Asıl camiden ve cemevinden çıktıktan sonraki halimiz önemliymiş denilmeyecek mi? O zaman işte rahatlayacaksınız. Ama şimdi böyle denilmiyor. Asıl olan o camide yapılan ibadettir. Bu orada yapılmadığı için orası ibadethane değildir diyorlar. Halbuki Kur'an-ı Kerim içinde Allah'ın isminin anıldığı mabetlerden, havralardan, mescitlerden, tapınaklardan bahsediyor. Buraları ancak takva sahipleri onarır diyor. Demek ki bir yerin ibadethane olması için, daha doğrusu Kur'an'a göre makbul bir yer olması için içinde Allah'ın isminin anılması yeterlidir. E gittik işte dün cemevindeydik. Bismillah ya Allah diye başlıyor. Her on dakikada bu bunu söylüyor. Ve cemevi Allah Allah değilmiyor. Daha ne istiyorsunuz kardeşim? Burası ibadethane değilse neresi ibadethane? Ayıptır yani burası ibadethane değil demek. Allah'ın adı anılıyor işte. Kur'an'da Allah'ın adının içinde anıldığı yerler korunmalıdır diyor.
Oralar Allah katında makbuldür diyor. Ha, orada namaz kılınmıyor. Niyaz yapılıyor. Olabilir. Onların sembolik hareketleri, nüsukları da o. Onların eğitim yöntemi de o. Meşrebin ona uyuyorsa git onu yap. Buna uyuyorsa git bunu yap. Önemli olan oradan çıktıktan sonra. Yani şunu demek istiyorum. Namaz, oruç, hac, semah. Bunlar din değildir. Din değildir. Bunlar bir mezhebin ana <clears throat> esası da değildir. Bunlardan birini yapıp diğerine geçtiğin zaman ne mezhep değiştirmiş olursun ne din değiştirmiş olursun. Ama yalan söylediğin zaman Sünnilikten de çıkarsın, Alevilikten de çıkarsın. Dürüst olmadığın zaman ne Sünnilik kalır ne Alevilik kalır. Ne yapayım ben senin semahını, namazını sen yalan söyledikten sonra?